Drivers kanalına hoş geldiniz. Bugün Eren'le birlikteyiz. 1.16 dizel aracımızı Stage 2 uygulaması yaptık. Fakat şu anda aracın özelliklerini hızlanmasından ziyade ağır jant lastik ve hafif jant lastik kıyaslaması yapacağız. Şu anda ön jantlarımız 4.8 kilogram, arka jantlarımız da 4.2 kilogram daha hafif. Şimdi totalde iki jant takımı arasında 4 lastik ve jantta 18 kilogram fark var.
Evet. Ya 18 kilo fark var. Ya bir buçukla da çarpıyoruz diyenler var.
4 ile çarpan var, 6 ile çarpan var.
4'le de var, 6 ile de var.
Artık bu süreler sonunda belli olacak.
Aynen.
Çok yakın çıkarsa zaten 1.5'la çarpılıyordur. Aracımız ilk başta 31 saniyeydi iki kişi.
Evet, ilk başta metanol kitten önce 31 saniye almıştık.
Evet, yazılımı da güncellememiştik.
Yazılım güncellenmemişti. Metanol kit takıldı, yazılım biraz daha açıldı ve hani hafif jant lastik vesaire, bakalım ne kadar fark etti.
Evet, şu anda 1.6 bar basıyoruz. Turbo küçük olmasına rağmen. Araba gayet güzel yürüyor.
Evet.
O zaman şimdi önce bu jantlarla deneyelim. Ondan sonra eski jantlarla deneyelim. Bakalım süre ne olacak? Aynı şartlarda yakıt tüketimi ne olacak? Bir de fren test edebilirsek fren test edeceğiz. O zaman görüşürüz.
Evet.
Şimdi teste çıkıyoruz. Yakıt tüketimini sıfırla. Buradan otobana kadar bir bakalım hafif jantlara ne yakacak?
Tamam. Yakıt tüketimini şu an sıfırlıyorum.
6 litreyle sıfırlıyoruz.
Aynen.
Şimdi ön izlenimle bir başlayalım. Sen şimdi kaç gündür bu jantlarla kullanıyorsun?
Abi 2 hafta falan diyelim.
Nasıl hissiyat? Çok fark var mı?
Abi arabanın hızlandığını hissediyorum gerçekten. Yakıt tüketimini çok hissedemedim. Böyle bir hani 0.2 0.3 falan düştü. Hani o da belki hani kullanımımdan dolayıdır.
Hı hı.
Hani aynı yolda çok test etme şansım olmadı ama ortalamam yine düştü. 6.4 falan da 6'ya falan düştü. Yine gazlamalı kullanım bu.
Hı hı. O zaman hafif jant lastik arayacağım zaman böyle video çok aramıştım YouTube'da.
Evet. Ben de aradım, yok abi.
Böyle aynen. Şimdi yakıt tüketimini otobana gidene kadar test ediyoruz.
Evet.
Otobanda 0-200 deneriz. Yani hem 0-100 hem 100-200 ölçeriz.
Tamam.
Ondan sonra hem de boş bir yer bulursak da bir 100'den 0'a fren ölçelim diyorum.
100'den 0'a olur.
Yani her etkisini ölçmüş oluyoruz jant lastik hafifletmenin.
Peki onu kaç metre olduğunu görebilecek miyiz GPS'ten?
Tabii.
Tamam. Ama bence insanlar için çok yararlı olacak. Hani böyle bir şey yapmak isteyenler.
Aynen.
Hani ve şöyle bir şey, biz şu an jantın ebatını da küçültmedik.
Evet, 18.
Yine 18 inç.
Aynen öyle.
Biz sadece 18 inç jantlar arasındaki farkı göreceğiz.
Aynen öyle. Hafiflik yani bizim için.
Evet.
Kaç gelecek sence 100-200 bu jantlarla? İki kişi.
Bence Bence 25 gelecek. Bu arada abi şunu da belirtelim.
Klima 5.2 şu an.
Yakıt tüketimini 5.2 arkadaşlar, yolun yarısından çoğunu klima en sonuna kadar açık gelmişiz. Onu da belirtelim.
Evet.
Diğerinde kapalı geliriz. Ya diğerinde de buraya, diğerinde de bu ışığa kadar açarız klimayı.
Bayağı da dur kalka girdik.
Aynı olsun.
Aynen. Şartlar aynı olsun.
Sence kaç çıkacak abi? 100-200.
26-27 çıkacak iki kişi. İki kişi 27 bu araba için mucize. Öyle söyleyeyim ben sana.
Evet. Zaten şu an örnek veriyorum 5 kasanın 100-200'ü ortalama 32-30 saniye falan çıkıyor.
Tabii.
En son denediğimiz zaman araba biraz kısıktı. Daha metanol kitimiz yoktu, jant lastiğimiz yoktu. Ve birkaç tane de kaçağımız varmış downpipe'da falan. Onlar falan da yaptırdık. Şu an araba hani gayet hızlandı. Şu an F10 katili diyebilir miyiz? Bakalım. Onun da bir videosunu çekelim yani.
Aşçı bunu izleyince bakalım ne diyecek.
Bakalım ne diyecek.
Şu an 6.7 litreyle şeye geldik.
Evet.
Tabii çok dur kalka girdik.
Ama çok dur kalk yaptık. 6.6 hatta.
6.6'ya düştü aynen.
Kalkış yapıyoruz.
Kalk.
0-109 saniye mi? Hiç beklemiyordum.
Normal oğlum. Şu an 100, 160 oldu.
Çıkma önüme, çıkma önüme.
Gel sağa, gel sağa.
Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Gel.
Hızınıza uygun şeritte seyretmezseniz maalesef bunu yapmak zorunda kalıyoruz.
200 oldu mu kalkan?
Kaç saniye çıktı abi?
Galiba 0.236, öteki 8.6 saniye. Yok.
26 saniye. 26.7.
26.7. Ben ne dedim? 27, 26, 27 gelecek dedim. <laughs>
Sen daha çok yaklaştın abi.
Aynen, soldan çıkalım. Bak 200 yaptık, 6.3 yapıyor.
Arkasını bile Evet. Ya ortalama yükselmedi. Ya gerçekten yüksek süratlerde yakmıyor. Ben gazlıyorum, gazlıyorum, gazlıyorum. Hani ilk başta sıfırlarken ne kadardı ortalaması? 6 mıydı? 6.4 falan mı?
6.4'tü galiba.
6.4. Hani sürekli şehir içi, trafik ve gazlama. Ortalama tamamen bundan ibaret. Hani trafik olduğu zaman trafiğe kalıyorum. Yol boş olduğu zaman da gazlıyorum.
Ona rağmen ortalama gayet düşük. Hani araba gerçekten yakıt cimrisi.
Aynen.
Evet, bu yanını çok seviyorum.
Şimdi dükkana yaklaştık. 5.4 litre yakıt tüketimimiz var.
Evet ve yine gazlamalı etmedi.
Şimdi eski jantlarını, yani ağır jant ve lastiklerini takalım.
Evet.
Ondan sonra tekrar yola çıkalım. Evet, 5.5 litre yakmıştık.
Evet.
Şimdi 5.7 olmuş tabii, dururken çalıştı falan filan. 5.5 litre ile sıfırladık testimizi. İkinci testimize çıktık. Şimdi şu anda 7.3 litre yakıyor araba.
Evet. Evet.
Direkt yakıt <laughs> oynadı.
Direkt. İyi, konfor modda.
7.4 oldu.
7.5.
Şimdi rampa çıkıyoruz tabii.
Evet. Onun da etkisi var tabii ki.
Aynen.
En son o şeye geldiğimizde bakacağız.
Dükkana vardığımızda uzun bir test belli olur zaten.
Aynen.
Top speed.
Bir otobana çıkmadan önce bakarız. Bir de dükkana vardığımızdakine bakarız.
Aynen. Aynen öyle.
Zaten hepsini de söylemiştik. Şu an ben hatırlamıyorum tam olarak ama.
Otobana girerken 6.1'di diye hatırlıyorum ben.
6.6.
6.6 mıydı?
Evet.
Şimdi otobana yaklaştık. Yakıt tüketimi çok dur kalka girdik.
Evet.
10.2 şu anda. Yani yine fark var tabii ama bu uçurum var şu an <laughs> yani. Çünkü 6 küsürdü ilk buraya geldiğimizde. 4 litre fark şey yok.
Evet.
Hani bunun 2 litresi falan şeydir büyük ihtimal.
Beklemedendir.
Aynen, dur kalk trafiktendir. Bakalım. Şu 10.2 şu an mesela.
Evet. Şu an ama iyice taş gibi oldu. Ramfletleri taktık ya.
Araba değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam. 0 100, 0 200, 50 150,
Evet. O zaman
60 50 150'nin birini sileyim. İki tane varmış. 60 180. Bakalım. Bunun için ceza yemeyiz değil mi abi?
yok be.
Ne zaman otursam. Şu kamyondan sonra oturayım bence.
Bence çık şu an. Güzel. Alır alır. Rahat alırız.
6.6.
Minibüse bak nasıl geliyor. En soldan git. Zaten oradan gideceğiz ya.
Hadi 200'ü gör.
Gördün mü?
Gel. Görmedi herhalde ya.
26.1. Bizi ter bastı.
Ara hızlanmalar kaç?
Ara hızlanmalar.
Mesela 60-180, 60-180.
Kıyaslayalım.
Kıyasla bakalım.
50 150 15.3'ten 15.5.
Yani 0.2 saniye daha hızlı öteki.
60 180 60 180 22.6 çıktı. Burada 60 180 22.7.
Yani
Biz o aralıkta bir yavaşlamışız. Hani
ama orada bir araba şey oldu. Önümüze atladığı için sen sağa geçmek zorunda kaldın.
ben bir iki şerit birden sağa atladık. Belki de onun etkisi oldu.
Aynen öyle.
Ya bu yarım saniyeler, bir saniyeler aslında çok değişken yani. Şimdi şu an bir daha sıfırdan yapsak büyük ihtimal yine farklı çıkacak. Bir daha yapalım yine farklı çıkacak.
Tabii. Ama uçurum yok arada.
Hiçbir zaman böyle sabit bir değer, evet uçurum yok.
Arada uçurum yokmuş.
Ama demek ki bence diğer jant lastikte 26'nın da altını görebiliriz. 25 küsürleri.
Tabii. Evet, şimdi testimiz bitti. Sonuç beklediğimiz gibi olmadı pek aslında. <laughs> Orijinal jantlar tabii diğer jantlara göre daha içeride kalıyor. Bu jantlarla yaptığımız testte bir önümüze araba çıkma sonucu sağ sol yapmak zorunda kaldık. Onunla alakalı da bir kaybımız var. Bir de bu dışarıda olduğu için büyük ihtimal sürtünmesi daha fazla. Yani 0-100'de bunlar 0.3 saniye daha hızlı.
Evet. 0-100'de daha hızlı.
50-150'de de 0.1 saniye hızlı ama
60-180'den sonra artık orijinal jantlar.
60-180 ve 100-200'de orijinal jantlar daha düşük süre çıkardı. Yakıt tüketiminde de şu anda 6.7 litre, ötekinde 5.5 litreydi.
Evet ama diğerinde biraz trafiğe kaldık.
Evet, trafiğe kaldık biraz. Yani yakıt tüketiminde de çok bir fark yok yani. Hani oynuyorsa 0.3 falan oynuyordur.
Aynen.
Hani 1.2 fark var ama çok dur kalka girdik.
Yani uzun yolda falan fark eder büyük ihtimal.
Aynen öyle.
Ama tahminimce uzun yolda da çok fark etmez. Çünkü bunlar dışarıda olduğu için rüzgar direnci sağlıyor.
Evet. Yani 100'den sonra tahmin ediyorum bu jantların sürtünmesinden dolayı geri attı.
Ya 120 ile sabit gitseler mesela büyük ihtimal daha az yakar.
Aynen öyle. Onun dışında fren testini yapamadık maalesef.
Evet. Çok kalabalıktı.
Aynen. Ki zaten fren testinde de lastikler aynı marka olmadığı için yüksek ihtimal fark olur. Adaletli bir şey olmazdı.
Biri Pilot Sport 3, biri Kormoran.
Evet. Onun dışında genel olarak tabii ki hafifletmek iyi ama aynı ölçülerde, aynı ET değerinde hafiflemiş olsaydı daha fazla fark ederdi.
Aynen.
Dediğim gibi bu 100-200'de daha hızlı çıktı ama onun nedeni bence başladığımız yolda ilk başta 0-100'de bu daha hızlıydı ama 100'ü bu erken tamamladığı için 100'den 200'e yaptığı kısımda eğimi daha düz başlayıp ondan sonra eğim indi. Bunda direkt 100'ü yaptığı yerde eğim başladığı için tahmin ediyorum ki onlar o yüzden az çıktı. Yani ama yani sorarsanız ikisi arasında 100-200'de bu sürelerde bile 0.3 oynuyor. Demek ki hızlı arabalarda hiç süre oynamayacaktı.
Evet.
Yani beklediğimiz gibi olmadı. Demek ki 1.5'da falan çarpılıyormuş ki 18 kilogram fark var. 27 kilogram.
Anlatan adamlar doğru söylüyormuş.
Anlatan adamlara buradan selam olsun.
Evet.
1.5'da çarpılması demek ki doğruymuş.
Evet.
Çünkü 18 çarpı 1.5 27 kilogram. Demek ki 27 kilogramda zaten anca 0.3 saniye oynardı.
Ya şöyle, çok pişman değilim ben. Çünkü zaten ben görüntü için istedim aslında.
Görüntüsü de güzel.
Yani spacer takmak istiyordum. Çünkü jantlar çok içeride. Gerçekten hani arabanın duruşu çok kötü. Biraz daha böyle geniş, heybetli bir araba istiyorum. Ya arabayı bastık, genişletsek daha güzel olacak. Şimdi spacer takarsak araba gerçekten çok yavaşlayacaktı.
Aynen öyle. Evet.
Hani zaten şu an hani kesinlikle onun hani başka bir ihtimali yok.
Bunlar zaten ağır. Bir de Spacer çok güvenli gelmiyor.
Ya evet, o da doğru.
Tercih meselesi. Tercih meselesi. Herkesin kendi kararı. Ama araba gayet güzel oldu. 3 silindirden beklenmeyecek süreler.
Evet. Yani orijinal süresi 55 saniye falan, 100-200.
Aynen öyle.
Şu an 26 saniye aldık ve iki kişi hani ve araca daha şanzıman yazılımı yapılacak. Yani tek kişi çok rahat 25 saniye alır yani 24.9 falan. 25 saniyenin altına düşebiliriz diye düşünüyorum ben.
Aynen.
Ve araçta şu an spoiler falan var arkada.
Aynen öyle.
Büyük bir spoiler var.
Evet.
Yani onun da etkisi vardır büyük ihtimal.
Evet, bu videomuzdan da bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Evet.
Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.